Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bubblegum Simulator'da Aura Egg, yani bu bildiğiniz üzere bu hani şey var ya, zor çıkan bir yumurta. O yumurta nasıl bulunur? Bunun üzerine sizinle konuşacağız kankalar. Ama videoya geçmeden önce bir like atıp bir yorum yapıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir de hype özelliği gelmiş. Yani ben yeni gördüm daha doğrusu, önceden gelmiş diyorlar da onu verirseniz kanka çok sevinirim, vermediyseniz eğer ki. Nasıl veriliyor derseniz de telefondayken aşağıda yorumlar kısmını sola doğru kaydırdığın zaman orada hype ver butonu çıkacak. Yani video like attığınız zaman zaten oraya aktarıyor sizi telefondan izliyorsanız. Ee, bilgisayarda nasıl yapılıyor bilmiyorum gerçekten. Şimdi kanka konumuz Aura Egg. Aura Egg'ten ne çıkıyor derseniz kanka, Aura Egg'ten bu Secret yumurtaları var, işte Secret Pet var ya. Ee, Man of God diye olmasından, Man of God. Kanka bir milyonda bir çıkma şansı var bu petin. Secret Pet. Yani sadece o yumurtadan çıkıyor, onu söyleyeyim. Peki bu yumurta nerede? Yani şimdi şöyle göstereyim size abi. Bu yumurtanın çıkma şansı çok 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 zor kanka gerçekten. Yani sıfır nokta sıfır sıfır bir falan. Ee, böyle şu hani aşağılarda küçük adalar var ya, şöyle bir gravity'mizi bir açalım, bubble gravity'mizi. Ha. Şöyle aşağılarda yumurta adaları var ya, şu yeşil olanlar. Yumurta adaları. Oralarda çıkıyor kanka. Buralarda böyle yani tutturmak aşırı aşırı zor. Tutturan bir arkadaş var bu arada. Onun videosunu hemen şu anda buraya koyarım
At that beauty.
hızlı bir şekilde. Oradan bir bakın. Abi bu arkadaş tutturmuş, nasıl oluyorsa kanka, yani çok imkansıza yakın bir özellik kanka. Bu arada buralarda böyle çarpan arttırma olayı var. Haberiniz olsun, çarpan arttırıyor burada. Yani çıkarmak isteyen varsa buradan on dakikalık açış yapıp işte virüs çıkartmak isteyen veya ne bileyim artık Rainbow Shark falan şey luck'ı denk getirirsiniz kanka. Oradan şey yaparsınız hızlı bir şekilde. Bak mesela burada çarpı on Rainbow Egg'in var kanka. Rainbow'un çarpı onu var. Yani bunları açarsınız abi. Dediğim gibi Aura Egg buralarda çıkıyor. Buraları her tarafını gezmeniz gerekiyor. Yani şansı çok imkansıza yakın dediğim gibi. Yani çıkaran olursa işte çıkaran olmuş zaten bir tane de. Daha çıkaran oldu mu bilmiyorum. Ya böyle abi çıkma olayı. Yani şans tamamen. Oyun komple her şey şans kanka. Yapacak bir şey yok. Şansın yoksa bu oyunu oynamayacaksın kanka. Yapacak bir şey yok çünkü hiçbir şey çıkaramazsın şansın yoksa. Neyse kankalar, video bu kadardı. Dediğim gibi hype özelliği gelmiş. Hype yollamayı unutmayın videoya. Onun dışında da bir abone, bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. O zaman hoşça kalın ve bay bay.